Evet arkadaşlar, şu an Hamburg'dayım. Bulunduğum yer eski bir kilise. Savaş zamanı bombalanarak yerle bir edilmiş. Sadece bir kısmı kalmış. Ama gerçekten büyüleyici bence. Şimdi size göstereceğim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi buralar eskiden hep kiliseymiş ama bence gerçekten büyüleyici bir yer. Buraya kilisenin boydan birkaç fotoğrafını koymak istedim. İsmi Chile House olan bu binanın mimarisi gerçekten çok hoşuma gittiğinden bunu da koymak istedim. Görmüş olduğunuz belediye binasının içine de serbestçe girebilirsiniz. Şehirde Amsterdam vari bir yerde var ama çok gereği yok gitmenin. Bu Hafen City denen bölge şehirde belki de en çok beğendiğim yer oldu. 1800'lerin sonuna doğru şehirde alan bitince burada bu şekilde tek düze evler yapılmış. Elbphilharmonie isimli bu konser binası şehrin en uzun binası olma özelliğini göstermekte. Aynı zamanda da çok ciddi bir rakama mal olmuş. Şu anda Elbtunnel diye bir yerdeyim. Elb Nehri'nin altından geçmek için 20. yüzyılın başlarında yapılmış. Şimdilerde ise sadece yayalara ve bisikletlere açık. Elb Nehri'nin altından karşıya geçmenize yarıyor. Karşıya geçtik. Şehir buradan gerçekten çok güzel gözüküyor. Demin tam olarak şuradaydım. Yok, şuradaydım. <laughs> Yanlış oldu galiba. Toplam yürüyüş 1 kilometre civarı sürüyor. O yüzden değer diyebilirim. Keyifli bir son oluyor. Buradan asansör yardımı ile iniyorsunuz. Çektiğim panorama da burada kalsın. Gördüğünüz alan ünlü bir balık pazarıymış ama hep açık olmuyor. Sabahın belli bir saatlerinde kuruluyormuş. Gördüğünüz alan Beatlesplatz, Reeperbahn Caddesi'nde bulunuyor. Beatles burada ne alaka diye düşünenler için araştırma ödevi veriyorum. Reeperbahn Caddesi'nin arka sokağı olan bu alanlarda striptiz kulübü gibi yerler bulunuyor. Hamburg'un Red Light District'i diyebilirim. Hafta içi olduğu için cadde ölü ve çürümüştü. Evet, Almanya market fiyatları videoma hoş geldiniz. Mesela Jacobs kahve fiyatı bu şekilde. Donmuş pide buldum. Fiyatı 3.30. Yani yaklaşık 60 lira, 66 lira. Konserve fiyatları bu şekilde.
Kullanma açısından toplumumuzun kanayan yarası olan deodorantların fiyatı bu şekilde. Bir de bira fiyatlarını göstermek istedim. Nedense alkolsüz bira Avrupa'da çok fazla artmış ve gerçekten çok fazla var. Ama bunlar alkollü, fiyatları da bu şekilde. Evet dostlar, market fiyatları kısmı bu kadardı. Çünkü sıkıldım ve bıraktım. Siz de hayatta benim gibi başarısız olmak istiyorsanız her şeyi sıkılıp bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bomba gibi bir video geliyor bir sonraki bölüm.